Evet arkadaşlar, bugün Samsung Galaxy S4 Mini'yi tanıtacağım. Black Edition. Evet, kutumuzun özellikleri Galaxy S4 Mini. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını ihtiva eden Samsung Electronics kullanılması planlar. Bakayım. Color Deep Black. Tamam. Evet arkadaşlar, biz bu telefonu açtığımızda şarjı sıfırdı. Yeni aldık çünkü. Sıfır dediler. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız biraz kısalım. Fazla parlak. Göz yakıcı. Evet. Şimdi telefonumuzun özelliklerine bakalım. Yeni gelen bir şeyler bakalım hemen. Yok işte, kuzenim yüklemiş bir şeyler işte. Gerizekalı. O kadar deli ki, mal ki. Bir sürü şeyler yapmış. Evet, şimdi evet, telefonlarımızı şöyle bir özelliği vardı. Çekiyorduk. O yeni bir özellikmiş. Evet, bunu geçelim. Kapatalım telefonumuzu. Evet, içindekilere bakalım. Telefonumuzu bir kenara alıyoruz. Şimdi açıyoruz kutusunu. Evet, kullanma kılavuzu. Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu şimdi ne? Hasan Usta. Tövbe estağfurullah. Ezan da okunuyor. Ya söyler misin usta, bak sen bunu kaça aldın ya? Ya boş işlerle uğraşıyorsunuz.
Abi 1 milyon almıştır.
1 milyon almış gelmiş burada satıyor, evet. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında. Evet, olmayan kulak şeyi plastiği at gitsin. Çöp ya. Ve bozuk ama orijinal ama çalışmayan %100 orijinal batarya. Bunu da at gitsin. Açalım ben böyle işe. At kutusunu. Evet. Bana usta bunu verdi. Bower kulak şey kap. Evet, bakın gördüğünüz gibi Bauer kulaklık. Bu ne biçim kulaklık? Kaplık işte. Pardon, özür diliyorum. Evet, şimdi takalım telefonumuzu içine. Bakın kapak öyle böyle değil yani. İlginç bir kapak. Bakın. Bir bakın. Evet, tamam diyelim. Şimdi yeniden şarja alacağım onu. Kilitleyelim telefonu. Evet, şimdi yeniden şarja bağlayalım. Evet, yine şarjda. Şimdi telefon özelliklerini tanıttım. Bir daha tanıtmama gerek yok. Antutu testi yapabilir miyim bilmiyorum ama özelliklerine bakacağım. Şu anda yapmayacağım tabii ki de. Kuzenim izin vermiyor arkadan. Yapacağım, yükleyeceğim, evet. Şimdi izin verdi. Ben şimdi nereye bakacaktım? Ayarlar nerede? Heh, ayarlar.
Bakayım cihazım diyorum. Nerede bunun işi?
Diğer uygulamalarda.
Daha fazlalardan mı? Nereden bakıyorsun? Ha, cihaz hakkında diyoruz. Durum diyoruz galiba. Burası değilmiş.
Şuralar, şuralar, buralar.
Ha, buralar, evet. Evet. Kuzenim Yusuf'a teşekkür ederim. Model numarası Android sürümü 4.4.2, ana band sürümü, kernel sürümü, yapım numarası Android. Evet bakalım. Günlere tat kurduğumuz Cortex A9 işlemci bunda da var. İnanılmaz bir şey. Yani gurur verici. Samsung'a şimdi Antutu testine gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi telefonda Antutu testini göstermeden önce kutuda bir şey fark ettik. Daha önce görmedim. İşte fındık. Fındık çıktı. At şu kutuyu. Evet. Dişlerim ağrıyor. O yüzden bunu kırmak zorundayım. Hemen buraya dökelim. Masamızı temiz tutuyoruz her zaman. Bir yandan da yiyelim. Bayatmış olsun. Evet, Antutu geldi. Açalım Antutu'yu. Biraz uzun sürüyor. Başlıyor. Cihaz bilgileri diyoruz. Marka Samsung. Nedense küçük S ile yazılmış. Evet. O kadar geri zekalı ki seyyarlar. Model GTI 9190 doğru yapmışlar. İşlemci modeli Cortex A3. Cortex A9 pardon. Arka kamera 8 megapiksel. Evet, çok iğrenç bir telefon gibi duruyor. Test yapalım. Biraz çakma olmuyor tabi. Evet, test ediyor. Ya da ben durdurayım, ben sonra test yapacağım. Evet, bir de Wi-Fi'me bakacağım. Bakalım çakma, telefona çakma Wi-Fi'si nasıl? Evet, Wi-Fi'mizi açıyoruz. Aha, aha buldu lan. Aha. Vallahi buldu. Oğlum bu ne lan? Böyle bir şey yok. İnanılmaz bir şey. Wi-Fi buldu lan. Evet, bu kadar testimiz. Samsung Galaxy S4. Teşekkürler. Abone olmayı unutmuyoruz.